Sevgili seyirciler, pek çok ülke bu süreçte Ukrayna'daki diplomatik misyonlarını tahliye etti. Vatandaşlarına uyarılarda bulundu. Kazakistan da onlardan biri. Ukrayna'daki Kazak vatandaşlarını uyardı. Detayları alacağız. Nursultan'a gidelim şimdi. Caner Salıbay aktaracak Kazakistan hükümetinin bu uyarısını Ukrayna'daki vatandaşlarına yönelik.
Teşekkürler Coşkun Özen. Sizin de dediğiniz gibi Kazakistan'ın Ukrayna Büyükelçiliği ülkede bulunan vatandaşlara çağrı yaptı. Büyükelçilik acil bir durumda yardım sağlamak için Ukrayna'da bulunan vatandaşlardan konsolosluklara kayıt olmalarını istedi. Büyükelçilik tarafından yapılan açıklamada vatandaşların konsoloslukta kişisel varlığı olmadan web site üzerinden kayıt olabilecekleri açıklandı. Daha önce de Kazakistan Dışişleri Bakanlığı tarafından bir açıklama yapılmıştı. Açıklamada Ukrayna'daki Rusya ve Ukrayna arasındaki çatışmanın tırmanması durumunda Kazakistan Cumhuriyeti'nin Ukrayna'daki diplomatik misyon çalışanları ve vatandaşların güvenliği sağlamak için alınacak önlemler paylaşıldı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada hava ve kara dahil olmak üzere ülkeyi terk etmek isteyen çeşitli seçeneklere sahip bir tahliye prosedürlerinin yapıldığı belirtildi. Ayrıca sıcak hatlarında Kazakistan vatandaşları için çalışmaya başlayacağı belirtildi. Söz konusu tahliye ile ilgili fahri konsolosluklar da vatandaşların geri dönüşünü kolaylaştırmak için çalışmalarını yürütecek ve Ukrayna'daki Kazak diasporası da bu süreçte yardıma hazır olacak. Aynı zamanda Kazakistan ve Ukrayna arasındaki hava yolu seferlerinin durmayacağı belirtildi. Kazakistan'ın Air Astana Hava Yolu şirketi Ukrayna uçuşlarını durdurmayı planlamıyor. Söz konusu açıklama havayolu şirketinin basın birimi tarafından açıklandı. Şu anda Almatı'dan Almatı Kiev Almatı güzergahında pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri düzenli seferler yapılıyor. Ayrıca başkent Nursultan'dan da başkent Kiev Nursultan uçuşları da devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Caner'den de aldık bilgileri. Sevgili seyirciler.